Günler arkadaşlar. Bugün fırında patatesli tavuk yapacağız. Önce sosumuzla başlıyoruz. Salça, yeteri kadar tuz, sıvı yağ, bütün baharatlardan koyabilirsiniz bolca. Pul biber, kekik, kimyon, karabiber, sarımsak, bolca sarımsak. Birazcık sulan sulandırıyoruz. Bunu patateslerle tavuklara bulayıp tepsiye koyacağım. Arkadaşlar fırında patatesli tavuk yapacağız söylemiştim. Sosunu hazırlamıştım. Salça, baharat, sarımsak, tuz, biraz da sıvı yağla bir sos hazırladım. Şimdi bunları hazırlayacağız. Büyük bir kap alıyorum. Önce sosumuzu, patatesimizi, tavuğumuzu. Çok pratik. Öğrencilerin de yapabileceği bir yemek. Tepsi yemeği. Elimizle karıştırıyoruz. Bol bol sosa buluyoruz tavuğu, patatesi, sosun içine çekmesi için. Yeni evli, evli gençler de yapabileceği çok basit. Lezzeti de bir o kadar güzel. Biraz daha sosumuzdan.
Motor.
Arkadaşlar tavuğu, patatesi salçalı sosa buladım. Şimdi fırın tepsimize yayıyoruz. Alta patatesleri, Biraz hızlıyım herhalde. Geçen oğlum da söyledi. Anne çok hızlısın, çok ciddisin diye. Kapat. Patatesleri, tavukları hazırlamış olduğumuz salçalı sosa buladıktan sonra tepsiye diziyoruz. En alta patatesleri diziyoruz. Üste tavuk butlarımızı diziyoruz. Pratik bir yemek. Yeni evli genç kızlarımızın da yapabileceği basit ama bir o kadar da lezzetli tepsi yemeğimiz bu da. Çok güzel oluyor. Bol sarımsak koymamızın nedeni çok lezzet veriyor sarımsak. Şimdi biberlerimizi de sosumuzun içine katıyoruz. Onlar da biraz sostan nasibini alsın. Biberlerimizi de gelişigüzel aralara koyuyoruz. Sosumuzu ziyan etmiyoruz. En üstte domateslerimizi diziyoruz. iki yüz derecede kırk kırk beş dakika pişireceğiz. iki yüz derecede pişireceğiz.